Ah, ne güzel bir gün. Ortalıkta kötü yok.
<laughs> Scooter'ım.
Olamaz.
Örümcek.
Merhaba, sorun nedir? Yardım edebilirim.
Kardeşimle oynadıktan sonra scooter'ımı park ettim. Ama kaybolmuş.
Etrafta sallanıp bulmaya çalışırım. Tarif eder misin?
Rengi mor, üstünde de zili var.
Pekala, tamamdır. Hmm, affedersiniz. Bu civarda mor minik bir scooter gördünüz mü?
Hayır.
Pekala, sağ ol. Hiç iz yok. Tam bir gizem.
Affedersin kardeşim, hadi eve gidelim.
Hayır, bekleyin. Bu konuda yardım edebilecek birini tanıyorum. Ghost Spider.
Vay!
Gizemleri çözmekte üstüne yoktur. Ghost Spider, orada mısın? Yardımın lazım. Kayıp scooter davası için.
Anlaşıldı. Birazdan orada olurum. Woohoo!
En son burada gördüğünden emin misin peki?
Merhaba çocuklar. Ben size yardım edeceğim. Sadece ipuçlarına bakmamız gerekiyor. Aha! Şu üçlü tekerlek izlerine bir baksanıza çocuklar. Tıpkı ufak bir skuterınki gibi. Bir ipucu.
Haklısın. Güzel. Bu izleri takip edersek bulabiliriz.
İyi düşündün.
Bakın, bir ipucu daha. Bir zil. Üstünden düşmüş olmalı.
Hah, yaklaşıyor olabiliriz. Hmm. İşte burada.
Ve de gidiyor.
Scooter'ım.
Yakalamamız gereken araçlar var Ghosty.
Ha! Al bakalım Spidey.
Tamam. Huha! Woo!
Vay! Havalı!
Bir dahaki sefere park ayağını kullanmayı unutmayın ki kayıp gitmesin.
Teşekkür ederiz Spidey.
Teşekkür ederiz Spidey.
Ve sana da teşekkür ederiz.
İpucu konusunda her zaman yardıma hazırım. Görüşürüz.
Görüşürüz.